Burada ne yapıldıysa gerçekten e, adli makamların gözetim, denetim ve emirleri doğrultusunda bu millet ve vatan için yapıldı. Kanunsuz ve hukuksuz hiçbir iş yapılmadı. Yaptığımız her işin arkasındayız. Dün yaptık, bugün de olsa yaparız. Bundan sonra da elimize fırsat geçerse milletimiz ve ülkemiz adına yapmaya devam ederiz. Şimdi bu terör örgütü arkadaşlar yeni çıkmış, bizim ortaya çıkardığımız bir terör örgütü değildir. Malumunuz Türkiye'nin e, Türkiye'ye gerçekten bu ülke adına ciddi katkıları olmuş. Birçok şehidimiz, basın şehitlerimiz bu ülke, bu terör örgütü tarafından katledilmiştir. O dönem yapılan operasyonlarla bunların failleri yakalanmış, yargılanmış ve Yargıtayca üç defa bu kararlar onanmıştır. O gün yargılanıp ceza alıp serbest kalan şüphelilerin bir kısmı da bizim dosyamızda şüpheli olarak mevcuttur. Basında aylar öncesinden bize operasyon yapmak amacıyla yedi bin kişi dinlendi yalanıyla böyle bir süreci buraya getirmeye gerek yoktu. Kaç kişinin dinlendiği dosya hem e, adli makamlarda hem çalıştığımız şubelerde mevcuttu. Böyle bir operasyon yapılacaksa önce bir hazırlık operasyonu yapmanın bir gayreti yoktu. Kimse de kaçmıyordu, kaçmadı, kaçmazdı da. E, o yüzden e, dinlenen sayının kaç olduğu bugün ortaya çıktı. Kimlerin dinlendiği ortaya çıktı. E, dinlenen şahıslar içerisinde kesinlikle şu kadar ifade edeyim, dinlenmesi bizce uygun olmayan veya özel yargılama usullerine tabi olan hiçbir makam dinlenmemiştir. Felek bütün esbabı cefasını toplasın gelsin, dönersem kahpeyim bu millet adına bir azimetten. Biz aslında bu sözü biz de tekrar ediyoruz. Bu millet için ne yapılması gerekiyorsa onu yaptık. Bundan sonra da yapmaya hazırız.